Evet, Bursa'ya geldik. Ee, Osman Gazi Türbesi hemen sağ tarafımızı ziyaret ettik. Şimdi oğlu Orhan Gazi'nin türbesindeyiz ve Orhan Gazi'nin evlatları Şehzade Korkut ve hanımı Nilüfer Hatun var. Ee, gördüğünüz gibi e, yerli çok sayıda turistimiz gelip ecdadımıza, Orhan Gazi'ye ve Osman Gazi'ye Fatihalar okuyorlar. Bu yurdu bize emanet eden bu kıymetli büyüklerimize biz de buradan bir Fatiha gönderiyoruz. Evet, Bursa'ya gelip de mutlaka ecdadımızı ziyaret etmelerinde fayda var. Bursa Osmanlı'nın ilk başkenti olup burada altı tane Osmanlı padişahı e, vefat etmiştir. E, türbeleri buradadır, camileri buradadır. Bursa'nı mutlaka görülmesi gereken şehirlerden bir tanesi, dediğim gibi Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa'dır. Evet, burada Ulu Cami ve diğer camilerde gelmişken görebilirsin. Yine burada Şehzade Abdurrahman ve Orhan Gazi'nin yakınlarının e, meftun olduğunu görüyorsunuz. Evet, biz de onlara buradan birer Fatiha gönderiyoruz. Allah onlardan razı olsun ecdadımızdan.